Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz biraz farklı olsun istedim. Rüzgarı arkama aldım. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama yani bugün e, farklı bir video çekelim dedik. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusunu uzatmadan önce arkadaşlar buradan ciddi anlamda yorumlarımız e, çok yükselmiş, beğenilerimiz artmış, izlenmelerimiz yeniden eskisine kavuşmuş. Arkadaşlar bu sebepten ötürü hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen e, desteklerinizi esirgemeyin. Yorumlar, beğeniler, aboneler. Lütfen arkadaşlar siz bunları bize verdikçe biz de sizlere yeni videolar vermeye devam edeceğiz. Her zamanki gibi kuşlar havada olduğu için gözlerim yukarıya böyle kayıyor, kusura bakmayın. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu yeni güvercinlerimiz. Bir önceki videodan da bahsetmiştik sizlere. Demiştik ki e, yeni güvercinler getirdik. Elvan güvercinlerimiz var. Arkadaşlar artık celep beslemiyoruz. Ya işte keşbirdi, kuşburdu. E, böyle hoşumuza gitmediği sürece arkadaşlar, bayılmadığımız sürece keşbiri kuşburu koymayacağız ama. Ee, ha neler koyacağız arkadaşlar? Elvan kuşlar koyacağız. Koyduğumuz kuşları zaten sizlere göstereceğim şimdi. Kuşlar var burada. İşte ne koyduk? Hemen şuradan ben bir alıp geleyim. Mesela şöyle arkadaşlar bir sarı alaca koydum. Güzel bir kuş, devir bir kuş. Sarı alaca, kefezli. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar kuşa, bu kuş iki, şey, iki çeşit yavrudan çıkmıştır. Bir baştan sarıdır. Ee, bir de arkadaşlar sarı Hollanda'dır. Sarı Hollanda'da arkadaşlar kefez olmaz. Ee, bu büyük bir ihtimal baştan sarı yavrusudur ve bozuk atmıştır. Ya da arkadaşlar baştan sarıyı e, sarı Hollanda ile kırmışlardır. Bu şekilde bir sarı Hollanda alacası kefezli. Bu ne? Çoğu sarıbaş kefezli falan diyorlar. Ha, bu bildiğin düz. Şöyle baktığınız zaman e, sarı Hollanda alacası diyebilirim bu kuşa. Arkadaşlar öncelik birinci kuşumuz bu. Şöyle yakından göstereceğim. Şöyle. Kuyruk bu şekilde. Gerdanı böyle. Kanat altını gösterelim. Kanatları full sarı. Şu şekilde. Kanat full sarı arkadaşlar. Şimdi ben size bu şekilde kuşları göstereceğim ama e, sonra kamerayı sabitlediğim yerden alıp tekrardan eskisi gibi bir daha göstereceğim. Hem arkadaşlar uzun zaman oldu videoda kendimizi göstermiyoruz. İnsanlar bizi özlediğini dile getiriyorlar. Yavaş yavaş da geri dönelim. Bu arada terliklerden dolayı kusura bakmayın. Terlik giymek zorundayım arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce trafik kazası geçirdiğim için sağ ayağım biraz sıkıntılı. Ee, ayakkabı beni rahatsız ediyor. Rahatsız ettiği için de rahat rahat konuşamıyorum bu şekilde.
Ee, evet arkadaşlar, ikinci güvercinimize geçiyoruz. Nerede o? Gidemiyorum bırakıp da burada. Arkadaşlar ikinci güvercinimiz bu şekilde bir göy alaca. Çok yani nasıl diyeyim arkadaşlar, bu elvan olmasa da tevir bir kuş, yani konulacak, uçurulacak bir kuş. Şöyle arkadaşlar sırt deseni benim çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Bir saniye dur. Heh. Şöyle bakarsanız arkadaşlar sırt deseni çok iyi. Kuyruğu falan çok iyi. Kanatlarından şöyle şuralarında böyle bir iki tane bir durur musun? Şöyle kanadı bantlı. Ee, arkadaşlar şöyle bir iki tane göylük olsa şurada balından yenmezdi. Ama olsun, bu şekilde de çok güzel bir kuş. Şöyle gösterelim sizlere. Sırt desenine bakar mısınız? Harika, ben bayıldım. Kanat altı şu şekilde. Kafada, kafa tertibatı da bangoya benziyor arkadaşlar. Şöyle. İkinci güvercinimiz buydu. Üçüncü güvercinimiz nerede? Bir tane. Ah, kırmızı gözü büyük olacak. Normalde bu videoyu Gökhan'la birlikte çekecektik ama işte böyle yasak muhabbeti bitmeye başladı. Yasak muhabbeti bitmeye başladı arkadaşlar. Bitince de ee, Gökhan çalışmaya başladı. Saat dörtte beşte çıkıyor. Ben de işimi garantiye almak istedim. Eğer Gökhan gelirse bu videoyu yeniden çekeceğiz ama gelmezse e, bu videoyu izleyeceksiniz. Bu videoyu yayınlayacağım. Gökhan gelseydi yani aklımda farklı bir yapı vardı arkadaşlar. Farklı bir video vardı. İçerik aynı olacaktı ama tarzı farklı olacaktı. Ee, şu an için Gökhan gelmedi. Ben bu videoyu çekiyorum işte kendimi garantiye almak için. Yarın cuma günü sizleri videosuz bırakmamak için. Arkadaşlar elimde bir adet kırmızı gözü büyük var. Böyle bir göster abilerine kendini. Arkadaşlar bu kuş herkesin eline geçmez. Çok değerli bir kuştur. Bu kuşu nasıl aldık? Ee, arkadaşlarımız dışarıdan garip kuş getirmişlerdi. Şöyle biraz daha uzaklaşayım. Arkadaşlarımız dışarıdan garip kuş getirmişlerdi. İşte Gökhan e, durmuş falan. Sağ olsunlar bunu da bizim damımıza ayırmışlar. İşte benim dama yakışacağını düşünmüşler. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Biz de arkadaşlar dostluk bu şekilde. Artık e, eskisi gibi videolar gelmeyecek. Daha farklı insanlar, daha farklı kişiler. E, eskilerden arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Üstü kapalı konuşmak gerekirse. E, Tamer abi, Gökhan falan, Daim abi. Daha da bunların videosu gelecek. Onun haricinde arkadaşlar Eski videolar gelmeyecek. Bilginiz olsun. Ee, eski insanların damına çıkmayacağız. Yeni damlar bizi bekliyor. Arkadaşlar şu kuşu daha iyi gösteremediğimi düşünüyorum. O yüzden geri geldim. Arkadaşlar şu göz tertibatına bakar mısınız? Kırmızı böyle. Kenarlarına bakın. Tam kahverengi, böyle bir şey yok ya. Çok güzel de bir hayvan. Ee, kırmızı gözü büyüğümüz eksikti. Bunlarda iki tane oluyor arkadaşlar. Biri zaten normal gözü büyük. Diğeri de kırmızı gözü büyük. İkisi de tamam şu an. Arkadaşlar artık dediğim gibi hiçbir şekilde celep kuş koymuyoruz. Yemin kilosu üç milyon. Bölük kimin lan? Bölük kimin? Tamer abinin. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi öyle siyaha beyaz beyaza gerek yok. Artık elvan kuş koyacağız. Bir tane daha kuşumuz var, onu da bulayım. Ama şu konuşmayı da bitireyim. İçimde kalmasın. Arkadaşlar e, çalışıyoruz. Malum çalıştığımız zamanlarda işte gelip arkadaşlar damımıza çıkıp böyle rahatça oturamıyoruz. Video çekemiyoruz. Kuşu izleyemiyoruz. Biri gene korna çalarak bizi trollüyor arkadaşlar. Rahat böyle e, oturamıyoruz. Oturuyoruz misal veriyorum böyle siyah beyaz izlenmez arkadaşlar ya. Koyuyoruz işte uçum kuşu, olmuyor. Artık askeriden postadan çıkıp biraz elvan beslemek lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an size üç tane kuş gösterdim. Ve bunların iki tanesi elvan, bir tanesi de göğe alaca tevir bir bango kuş. Yani beslenmeyecek bir kuş değil arkadaşlar. Yani kuşun içine renk katabilir. Arkadaşlar sonuncu kuşuma geçmek istiyorum. Sonuncu kuşuma geçmeden önce söylemek istediğim birkaç şey daha var. Arkadaşlar e, ben kuşu aramaya başlarken biliyorsunuz sarı güllümüz vardı, kırptım. Ondan sonra kırmızı güllümüz vardı. Onları da gösteririz şimdi. Arkadaşlar son olarak böyle ispir ak kuyruk karışımı bir kuşumuz var. Şöyle görüyorsunuz. Kuyruk kesme tam bembeyaz. Gözler arkadaşlar tam beyaz değil ama beyaz. Sırta şöyle baktığınız zaman ispir gibi duruyor. Şuradan baktığınız zaman arkadaşlar bozuk siyah gümüş kuyruk gibi duruyor. Ama ben arka sırt desenini çok beğendim. Ee, dediğim gibi şöyle baktığınız zaman güneşte de parlıyor, ispir gibi duruyor. Ve şuralarında hafif böyle beyazlıkları var, böyle benek benek. Arkadaşlar Ak kuyruk diyelim buna. İspir, bozuk siyah gümüş kuyruk da olur. Ama şöyle baktığınızda ciddi anlamda ispir gibi duruyor. Şöyle göstermeden duramayacağım. Şöyle göstereyim. Hop. Şuradan baktığınız zaman ispir gibi duruyor. Şuradan baktığınız zaman bozuk siyah gümüş kuyruk gibi duruyor kuş. Arkadaşlar bu da dördüncü kuşumuzdu. Ee, yavaş yavaş elimizden geldiği kadar bölüğümüzü düşürmeye başlıyoruz. Koyacağımız kuşlar arkadaşlar, onları da söyleyelim. Zaten daha önce e, Durmuş'un köyüne gittiğimiz zaman size bahsetmiştik. Kaçağa bak, kaçağa bak. <laughs> Videoda kaçak yakalayamıyoruz. Daha önce Durmuş'un köyüne gittiğimizde arkadaşlar size bahsetmiştik işte e, elvan güvercin koyacağız falan diye. Ben, Tamer abi bu şekilde böyle bir karar almıştık. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bunları koyduk. Elimizden geldiği kadar işte şu an e, koymam gereken kuşlardan bir tanesi. E, kara güllüm yok arkadaşlar. Kara güllü koyacağım. Bak sarı güllüm var, kırmızı güllüm var. E, mavi güllüm var ama sadece işte kara güllüm yok. Bir kara güllü koymam gerekiyordu ama. E, onun haricinde arkadaşlar bir tane kırmızı macarım var. Sarı macarım eksik. Bir sarı macar koymam gerek. E, elimde hiçbir şekilde çakşırlı kalemi yoktur. E, göğünü düşünmüyorum arkadaşlar. Göğünü anca nasıl düşünürüm? Böyle işte melike karışımı, böyle filyesiz falan, melike şinasi karışımı bir şey olursa o şekilde göğünü koyabilirim. Ama onun haricinde göğünü düşünmüyorum. Siyah olabilir, kırmızı olabilir. Siyahın da arkadaşlar dediğim gibi yani bu çakşırlılarda böyle melike şinasi e, çakşırlı karışımı oluyor. Onlardan bulursak koyarız. Çünkü ben çakşırlının ciddi anlamda böyle uçumunu sevmiyorum. Ha, çizlemek için kibar kuş olabilir ama çakşırlı böyle nasıl diyeyim size, böyle biraz kıç çöplü derler. Kıç çöplü bir kuş. Fazla uçmaya, sıkıştırmaya gelemiyor. Uçurduğunuz zaman, sıkıştırdığınızda kendini atlayacak yer arıyor. Ha şu an kardeşim sen gel de bizi, bizim çakşırlıları gör diyeceksiniz. Eskiden bizde de vardı arkadaşlar o çakşırlılardan ama şimdi yok. Anca böyle neslini bilmeniz gerekiyor. Uçurarak almanız gerekiyor. İşte gittim pazardan, kahveden bir tane çakşırlı alayım, damla koyayım. O iş öyle olmuyor. Yani e, böyle kıç çöplü kaypak çıkıyor, fazla uçamıyor. Mesela Faik'te var. üç tane kara çakşırlı var. E, iki tanesi düzgün uçuyor, bir tanesi kötü uçuyor. İki tane kırmızı çakşırlı var. Bir tanesi Melike'den gelme. Kanatları acil. Diğeri düz. E, uçamıyor arkadaşlar düz olan ama diğeri çatır çutur uçuyor. E, neyse arkadaşlar çakşırlı koyacağız.
Onun haricinde böyle olur da arkadaşlar çok hoşumuza giderse böyle keşpir kuşpir koyarız. Misal veriyorum bu kırmızı keşpir olur. Onun sarı keşpir olur. Böyle e, deseni sırtı açık kara keşpirimiz olur. E, yani bunları koyabiliriz. Onun haricinde arkadaşlar böyle keşpire meşpire artık son. Dediğim gibi bunlar yemiyorlar. İşe gidiyoruz, işten geliyoruz, oturup kuş izleyeceğiz. Kuş izleyemiyoruz. Çünkü hiç açmıyor arkadaşlar kuşlar. Ee, buradan Kürşat kardeşime de selam olsun. Kürşad Genç. Onun da kanalını takip edebilirsiniz. Ee, bir önceki videosunda Orkun abiyle bize beraber e, bir selam göndermişler. Kanalımızı da tanıtmışlar. Bilmeyenleriniz varsa arkadaşlar buradan Kürşad Genç kanalını da takip edebilir. Ciddi anlamda onlar da güzel içerikler üretiyorlar. Kürşat'ın güvercinlerine bakabilirsiniz mesela. Onlar güzel. Bizim de tarzımız o olabilir. Evet, sarı melike, göğ melike falan. Bu kuşlar hoş. Arkadaşlar ben size daha fazla uzatmadan yerde yeni aldığım kuşlarımı göstermek istiyorum ve kırptığım kuşları da göstereceğim demiştim. Kırptığım kuşları da göstereyim. Hop. Şöyle kameramızın bir odağını alalım. Arkadaşlar sarıyı almıştık. Demiştik ki bir. Bu birinci kuşumuz. Arkadaşlar bu ispirak kuyruk gibi demiştim. Bu ikinci kuşumuz. Ejderha gibi duruyor maşallah. Arkadaşlar e, kümesimize geçecek olursak şurada bir göğ alacamız var. Bu üçüncü kuşumuz. Bu da güzel. Bunu da sevdim. Son olarak arkadaşlar dördüncü kuşumuza geçecek olursak dördüncü kuşumuza hemen burada kırmızı gözü koyayım. Dördüncü kuşumuz da bu. Arkadaşlar platini kırptım. Şu kırmızı güllüyü uçurup kırptım. Sarı güllüyü uçurup kırptım. Platini uçurmadım ama. Şu gök eşbiri uçuranın biliyorsunuz. Bunu kırptım. Kırmızı alacayı kırpmıştım. Bilenleriniz vardır. Mavi güllüyü kırptım. Um, sarı Hollanda alacasını uçurmadan kırptım. Ve kara tipim var. Kara tipimi kırptım. Şu bahri güllüyü kırptım. Neden kırptım onlara da gelelim. Arkadaşlar e, şu an dediğim gibi kızgınlık dönemi. Uçmayan kuşlar bile uçmaya başlıyor.
Uçmayan kuşlar bile uçmaya başlıyor. Bu arada göy tipim de öldü. Yer değişti falan bir şekil oldu. Göy tipim de öldü. Arkadaşlar kızgınlık dönemi olduğu için kuşlarımız fazla açılıyor. Açıldığı için de sabitlemek, dizginlemek adına e, bu kuşlarımızı kırptık. Şu kara tipi ne için kırptım? Bu dişi arkadaşlar. Normalde dişi kuşu kırpmamam gerekirdi. E, kaypaklık yaptı. İnmemesi gereken yerlere indi. O yüzden dolayı gelir gelmez ben de kanadını kırptım. Ee, olur sevdiğimiz birinde dişi lazım olur. Dişiyi veririz. Yerine bir çift yavrusundan alırız. O şekilde bıraktık. Çünkü ele geçmeyecek bir e, tip arkadaşlar. Ee, arkadaşlar videomuz bu şekilde oldu. Kuşlarımız zaten havada. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Buradan sonra arkadaşlar yorumları okuyacağım. Bir önceki videoların iki videonun yorumu bir birleştirip okuyacağım. Farklı kişiler varsa farklı kişileri ekleyeceğim. Arkadaşlar yorumlarınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı görmek beni mutlu ediyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.